Arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat X oynuyoruz. Telefondan. Bugün online oynayacağız. Girelim. 3 maç oynayacağım. Çok uzun olmasın. Her bölüm 3 maç oynayacağım. Başlayalım. Böyle bir adam geldi. Ben de Sonya bile Scorpion Ermak var. Tabi bunlar gümüş versiyonları. Ama güçlüler ya baya. Ben idare ediyor işte. Ben seviyorum yani. Memnunum. Anlatabiliyor muyum? Gel sikeyim seni. Gel. Amına kodumunun. Amına kodum gel. Yeah. Oh. Adam olmayı öğreneceğim. Bak bak orospu çocuğu bak. Hareketlere bak. Siktim ananı şimdi. Amına kodum. Aha, 322 mi? What? Abi niye bu kadar az vuruyor ya? Tövbe tövbe. Aa. Ah. Bu bile daha fazla vuruyor. Şimdi Scorpion tam beyler. Amına kodum şimdi. Ova. Lan amına koyayım, niye bu kadar az yiyor ya bunlar benim özel hareketlerimi. Obala gel. GG. GG my friend. Hemen hızlı seri bir şekilde. Hadi lan. Amına koyacağım, yemin ediyorum ya. Ben videoyu durdurayım. Tamam, geri geldim. Tamam, ikinci maçımıza geçelim. Şöyle. İkinci maçımıza geçelim. Adamın karakterlerine bakmadım ya. O ezik ya, bayağı ezik bu. Ezikmiş. İki tane bronzu var amına kodumun.
Ne yaptıysa artık bu amına kodumun. Geber. Bu silver mıydı bronz muydu hatırlamıyorum. Büyük ihtimal silver'dır. Amına korum ha. Tek yiyor. Gördüğünüz gibi. Amına koyuyoruz. Amına kodumunun ipnesi. Tak. GG. GG my friend. Çok basit öldü ya. Sadece online'da bir kere yenildim. Şuradan göstereyim ama bayağı eski 20 bininci olmuşum. 5000'den düşmüşüm ya bayağıdır. Online'a girmiyorum. İsmini sikeyim. Bu adamı beleşe kazanma şeyi var. 16 günü kaldı. Ben son aşamasındayım. Son aşamasının 3. bölümündeyim. Çok zor ya abi. Habire 4000 5000 hasarı olan, canı olan adamlar geliyor. Bu adam bu özelliği iyi. Bir de o adam altınlar fatality çekebiliyor ama biz çekemiyoruz ya. <laughs> Ben fatality çekmek istiyorum çünkü canım böyle. Fatality çekiyorum böyle kemiklerini kırıyor ne. Çok hoşuma gidiyor. Amık. Lobo. Öleceksin. Ben sıçtım ağzına. Gel lan. Böyle göte böyle yarrak. Ah. Yarrak. Amına koyayım. Daha kaç kere kalkıyor bu. Ama öldü artık, öldü. Ben öldüm ya da. Aha siktim ananı. Daha da kalkamam. Yarrak. Kalk lan. Amına kodumun. Kazandık. Videonun sonuna geleceğim şimdi. 3 maç dediğim gibi.
Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.